Bir zamanlar Amerikan yerlileri tarafından üflemeli oklarının ucunu zehirlemek için kullanılan zehirli ok kurbağası ailesi birçok zehirli kurbağa türüyle bilinir. Vahşi doğanın derinliklerinde en sık yağmur ormanlarında ve tropik ortamlarda yaşayan bu sevimli küçük kurbağalar dünyanın en tehlikeli on kurbağalarıdır. Dendrobates tinctorius. Yaklaşık beş santimetre bu kurbağanın Dendrobates ailesinin en büyüklerinden biri olduğu düşünülmektedir. Cinsinin çoğu gibi Fransız Guayanası ve Brezilya'da dahil olmak üzere Güney Amerika bölgelerine endemiktir. Oldukça zehirli olduğu düşünülen Dendrobates tinctorius, başka bir isimle boyalı ok kurbağasının salgıladığı pumiliotoksinler kramp ve ağrıya neden olabilir. Yırtıcılardan bu sayede korunurlar. Zehirli ok kurbağalarının birçok türü arasında boyalı ok kurbağası her biri farklı toksisite derecesine sahip çeşitli renk morflarında bulunur. Golfo Dulce'in zehirli ok kurbağası. Çoğunlukla Costa Rica'da bulunan Golfo Dulce'in zehirli ok kurbağası veya Phyllobates vittatus yaklaşık üç buçuk santimetre uzunluğa ulaşabilir. Bu tropikal amfibi küçük boyutuna rağmen derisinde yırtıcılarda felce neden olacak kadar güçlü bir nörotoksik alkaloid üretir. Toksini neyden sentezlediği hala bilinmemekle birlikte beslendiği omurgasızlardan gerekli kimyasalları çektikleri bilinmektedir. Çoğunlukla siyah renkte olmasına rağmen etini kaplayan toksin sebebiyle parıldar ve yırtıcılara bir uyarı verir. Derisi yoluyla toksin salgılamasına rağmen Golfo Dulce'in zehirli ok kurbağası popüler bir evcil hayvandır. Dendrobates leucomelas. Ova veya subtropikal bir ormanda gezinmek eğlencelidir. Ta ki bir Dendrobates leucomelas'a rastlayana kadar. Boyu yaklaşık iki buçuk ila beş santimetre arasında değişen küçük, çizgili kurbağa Güney Amerika'ya, özellikle Guyana ve Brezilya'ya özgüdür. Vücudundaki çizgili oluşum kurbağayı yırtıcılardan korur ve cildinin zehirli olduğuna işaret eder. Alternatif olarak yaban arısı zehirli ok kurbağası olarak bilinen sarı bantlı zehirli kurbağanın bir arı gibi iğnesi olmasa da bunlardan birine dokunmak bile sinir hasarına yol açabilir. Ancak ölüm olası değildir. Bu kurbağa daha tombul olmasıyla bilinir ve boyu kabaca bir nokta altı santimetreye kadar ulaşabilir. Rengi siyah, sarı ve yeşil renklerin karışımından oluşur. Opaga pumilio. Çilek zehirli ok kurbağası olarak da bilinen Opaga pumilio, Dendrobatidae familyasının bir Orta Amerika üyesidir. Ayrıca Opaga cinsinin renkli bir temsilcisidir. Bu benekli kurbağanın parlak renkli eti çileğe benzer. Her ne kadar lezzetli görünse de karınca ve akarlardan, özellikle de Formisin karıncalarından oluşan diyetinden elde ettiği zehirli kimyasalla kaplıdır.
Pumiliotoxin iki yüz elli bir D onunla temas edenlerin kalp fonksiyonlarını etkiler. Alkaloid toksini yutan yırtıcılar felç, kasılma ve hatta ölümle karşı karşıya kalabilir. Epipedobates tricolor. Adını vücudundaki renk üçlüsünden alan Epipedobates tricolor, Bolivar eyaletindeki Ekvador'a endemik Dendrobatidae familyasının nesli tükenmekte olan bir üyesidir. Belli başlı karınca ve böcekleri yiyerek morfinden yaklaşık iki yüz kat daha güçlü olan epibatidin adlı alkaloid bir toksin üretir ve salgılar. Bir santimetrenin biraz altında olan bu kurbağa oldukça fazla hasar verebilen küçük bir amfibidir. Zehirli kurbağanın etiyle temas eden yırtıcılar ve insanlar için ölüm ani olmayabilir. Ancak ciddi bir olasılıktır. Dendrobates tinctorius azureus. Mavi zehirli ok kurbağasının parlak renkli dış görünüşü insan gözüne hitap ediyor olabilir. Ama Brezilya ormanlarının yırtıcıları için bir uyarıdır. Kayaların arasında ve orman zeminindeki yeşilliklerin arasında bulunan mavi zehirli ok kurbağası, zehirli karıncalar ve böceklerden oluşan diyeti sayesinde derisinden zehirli bir alkaloid salgılar. Bu yüzden çok az yırtıcısı vardır. Küçük dozlarda felce ve ölüme yol açabilir. Mavi zehirli ok kurbağasına özgü, kambur bir duruş ve türün her yetişkin üyesinde benzersiz olan siyah benekleri vardır. Phyllobates aurotenia. Orta ve Güney Amerika'nın tropik bölgelerini gezdiğinizde yerdeki çalıların arasında yaşayan küçük çizgili bir amfibiye rastlayabilirsiniz. Kakuye zehirli kurbağası veya Phyllobates aurotenia uysal görünebilir. Ancak onu elinize aldığınızda derisinin parlaklığının sudan kaynaklanmadığını görürsünüz. Bu zehirli kurbağa türü etinden vücudundaki bezler aracılığıyla bir batrotoksin salgılar. Steroidal bir alkaloid olmasıyla bilinen toksin, sinir ve kas hücrelerine bağlanarak yüz miligram gibi küçük dozlarda insan gibi büyük memelilerde felce neden olur. Esaret altında bulunduğunda diğer zehirli ok kurbağaları gibi kakuye de öldürücü değildir. Çünkü zehirli yapısı yerli melyirit böcekleri ve kırk ayaklardan oluşan bir diyetten gelir. Phyllobates bicolor.
Kabaca beş santimetre boyundaki siyah bacaklı ok kurbağası veya Phyllobates bicolor, zehirli kurbağaların en büyüklerinden biridir. Kolombiya'da özellikle San Juan Nehri ve ova ormanları boyunca endemik olan bu zehirli amfibi, tipik olarak koyu mavi veya siyah bacaklara kontrast oluşturan parlak turuncu bir gövdeye sahiptir. Bu videodaki birçok zehirli ok kurbağasının aksine siyah bacaklı ok kurbağasının insan ölümleriyle bağlantılı olduğu söylenmektedir. Ancak hiçbir rapor resmi olarak doğrulanmamıştır. Zehirli akıntısından ilaç yapılma düşüncesi de değerlendirilmektedir. Phyllobates terribilis. Altın zehirli ok kurbağasının parlak altın rengi derisi çekici olabilir. Ancak bunu bir uyarı olarak kabul edin. Altın zehirli ok kurbağası insanoğlunun bildiği en zehirli kurbağadır. Kolombiya kıyılarına özgü olan bu altın renkli zehirli kurbağa türü diğer ok kurbağalarından yirmi kat daha zehirlidir ve iki ila üç tuz tanesine eşit bir miktarla bir insanı öldürebileceğine inanılmaktadır. Üzerinde on yetişkin insanı öldürmeye yetecek kadar zehir barındırmaktadır. Yaklaşık beş santimetre boyundaki altın zehirli ok kurbağası, zehirli ok türlerinin en büyüklerinden biridir ve sadece bir avcısı olduğu bilinmektedir. Kurbağanın toksinlerine karşı bağışıklık geliştirmiş olan Liopis epinephelus isimli yılan türü.